ÖLÜLER İÇİN dua etmememizin asıl sebebinin bu olduğunu biliyor muydunuz? Bir kişi öldüğünde kaderi Tanrı tarafından zaten mühürlenmiştir. Değiştirilemez, geri alınamaz veya müzakere edilemez. Kurtuluş biz hayattayken gerçekleşir ve İsa Mesih'e olan inancımıza bağlıdır. İncil bize ölümden sonra nihai yargıyla karşı karşıya kalacağımızı söyler. O anda tövbe etme şansımız kalmaz, geri dönüş yoktur. İsa bunu açıklamak için Luka 16'da bir hikaye anlatmıştır. Lazar gibi bazıları cennete girecek. Zengin adam gibi diğerleri ise sonsuza dek ayrı kalacak. Gerçek şu ki cehennemden cennete geri dönüş yoktur ve cennetteki hiç kimse cehenneme geçemez. Dua bile bunu değiştiremez. Ama işte umut, İncil, İsa'nın günahlarımız için öldüğünü öğretir. Onu kurtarıcımız olarak kabul ettiğimizde günahlarımız temizlenir. Bedel ödemek zorunda değiliz çünkü İsa zaten ödedi. Eğer bu gerçek yüreğinize hitap ediyorsa yoruma amin yazın ve bunu bilmesi gereken birine paylaşın.